Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te yine heyecan dorukta, bir isim daha Masterchef All Star hayallerine veda edecek. Sizce MasterChef'e Dilara, Hasan, Batuhan, Alican, Barbaros ve Esra'dan kim veda eder? Elenmesini istediğiniz ve eleneceğini düşündüğünüz ismi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bakalım hangi arkadaşlarım elenen ismi doğru tahmin edecek? Bilgi kanalları uzun bir aradan sonra neredeyse ikiye bölünmüş durumda. Bazı kanallar Alican'ın elendiğini iddia ederken bazıları ise Batuhan'ın elendiğini iddia ediyor. Alican ve Batuhan son ikiye kalırsa biz Batuhan'ın eleneceğini düşünsek de bildiğiniz üzere MasterChef'te sürprizler her zaman oluyor. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz hoş.